Пет кутии. Още четири друг му дай.
İlaç şeyinden iyi, memnunuz. Kullanıyoruz. Daha iyi Bulgaristan'dan. Ağrı kesici, sürme bel ağrısına için aspirini buradan alıyoruz. Türlü türlü ilaçlar. Şu anda Bulgar arkadaşları bile hani buradan aldılar ilaçlarını.
Hani ucuz olduğu için burasını tercih ediyoruz. Edirne'den pazarlığımızı gördüğümüz için yani memnunuz. Eşya aldık, ihtiyaç aldık. Öyle yani ilaçlarımızı buradan aldık.
Her hafta buraya geliyoruz. Eczaneden bütün ihtiyaçlarımızı alıyoruz. Çok memnunuz.
Artarak devam ediyor yoğunluk. En çok grip ilaçları alıyorlar. Aspirin, ağrı kesici, bazen de reçeteyle geliyorlar.
Eczanede de bayağı bir yoğunluk yaşıyoruz. Elimizden geldiği kadar da Bulgar vatandaşlarına, orada yaşayan Türk vatandaşlarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle ağrı kesici grubu ilaçları tercih ediyorlar. Ve bazı tansiyon ilaçları gibi ilaçları tercih ediyorlar. Onun haricinde ciddi anlamda besin takviyelerini talep ediyorlar. Özellikle işte bu bitkisel içerikli olanlar veya bağışıklık sistemimizi koruyucu, yükseltici ürünler. Bunlara ciddi anlamda bir revaç söz konusu.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.